Herkese merhaba. Bugün size Pinokyo'dan bahsetmek istiyorum. Daha önce bu peri masallarının ne kadar astrolojiyle ilgili veya güneşin zodyak çemberi üzerindeki yolculuğunun hikayesiyle ne kadar alakalı olduğu ile ilgili bir video yapmıştım. Bugün de Pinokyo'dan bahsetmek istiyorum. Pinokyo da çok alegorik bir hikaye. Yani subliminal olarak çok ciddi mesajlar barındıran önemli bir hikaye aslında. Bir de Venüs-Neptün üçgeninden bahsetmiştim. Yani şu aralar kuvvetleniyor. Yarın tam perfect olacak. İşte böyle çocuk hikayeleri, fantazi dünyası, sanatsal yaratıcılığın artması falan demiştim. Herhalde onun da etkileri geldi ki böyle bir şeye mail ettim. Şimdi Pinokyo ismi bir defa, yani ismini açarsak çok enteresan bir isim. Pin ve Occhio kelimelerinden oluşuyor. Pin, pine'dan geliyor. Yani kozalak. Pine İngilizce kozalak demek. İtalyanca'da pin belki de kozalak demektir. Onu bilmiyorum. Occhio da göz demek İtalyanca. Yani kozalak göz anlamına geliyor. Yani çocuğun isminin kozalak göz olması enteresan. Aslında bunun sembolize ettiği şey pineal gland denen, Türkçesi epifiz bezi deniyor. Yani üçüncü göz, ezoterik hikayelerde üçüncü göz olarak geçen epifiz bezi. Bu beynimizin tam böyle kafamızın en orta yerinde olan kaynağa bağlı olduğumuz bir yer aslında. Ama aynı bir kozalağa benziyor bu arada görüntü olarak da. Ama hepimiz de kapalı şekilde. Yani o kozalağın açılması gerekiyor. Zaten pineal gland'in bile içinde pineal E, E, I'dan geliyor. Yani pineal. Aslında pineal'ın içinde de göz var. Yani göz, kozalak, üçüncü göz, Pinokyo. Böyle bir durumumuz var bir defa. Hikayede nedir? Geppetto diye bir adam işte Pinokyo yapıyor. Pinokyo bir kukla. Sonuçta gerçek bir insan değil ve gerçek bir çocuğa dönüşmek istiyor Pinokyo. Aslında burada sembolize edilen şey de Pinokyo'nun gerçek bir kişilik, yani true self deniyor buna. Gerçek kimliğe bürünme çabası. Aslında hepimiz birer Pinokyo'yuz bu dünyada. Bu illüzyon dünyasında. O yüksek bilince, içimizdeki Tanrı'ya ulaşamamış ve bilinçaltımızın etkileri, manipülasyonlarıyla hareket eden böyle boşlukta saçma sapan gezinen insanlarız. Bundan kurtulmak için de işte o üçüncü gözümüzü açmamız gerekiyor. Çünkü üçüncü gözümüzü açtığımız zaman Tanrı'yı keşfederiz, yükseliriz. Aslında hepimizin amacı bu dünyada bu. O zaman işte böyle saf sevgi olursunuz yani. Hiçbir şeyden korkmanıza veya üzülmenize gerek kalmaz. Hiçbir şey sizi yıkamaz.
Ya da buna Kundalini Awakening, Kundalini uyanması falan da deniyor. Yani <coughs> vibrasyon frekansınızı değiştirmek. Böyle çok New Age kafalarıyla konuşmak istemiyorum tabii ama yani şöyle söyleyeyim, bir radyo frekansı gibi düşünün yani. Nasıl müzik dinlemek isterseniz o frekansa ayarlarsınız. O karşılık olarak onu alırsınız. Yani sürekli nefret ederek, endişe duyarak, korkarak yaşarsanız o frekansı vibrate edersiniz. Salgılarsınız diyelim ve sürekli onu çekersiniz. Ama ne kadar sevgiyle, hoşgörüyle, merhametle ya da merhamet frekansıyla davranırsanız ona yönelik radyoda size şarkılar verir ya da o tip şeyleri hayatınıza çekersiniz. Çünkü evren sizin ne istediğinizi bilmez. Sizin yaymış olduğunuz frekansa karşılık verir. Öyle söyleyeyim. Şimdi ne dedik? Pinokyo bir kukla. Yani kukla da lower self'i sembolize ediyor. Yani alt kişilik, alt bilinç. Hayat hikayesine de bakarsanız aslında yani bütün o yaşadığı olaylar karşısına çıkan insanlar da yine güneşin zodyak çemberindeki yolculuğu anlatıyor. O 12 burç, 12 takım yıldızın üzerinden geçtiği yolculuğunu. Mesela deniz canavarının kalbinden Geppetto'yu kurtarıyor. Orası yay burcunu sembolize ediyor. Onları şimdi detaylarına girmeyelim ama veya kedi ve tilkinin olduğu bir bölüm var. Pinokyo'nun hep karşısına böyle şey insanlar çıkıyor. Onu böyle yoldan çıkarmaya çalışan, böyle işte kötü yola çekmeye çalışan insanlar. Bu kediyle tilki de bunlardan biri. Bu da mesela İkizler Burcu'nu sembolize ediyor. Mesela arılarla ilgili bir bölüm var. O Başak Burcu'nu. Yani böyle alegorik hikayelerden oluşuyor. Şimdi Pineal Gland'e dönelim. Epifiz bezine. <coughs> Şimdi kapalı kozalak, yani hepimizde olan şey. Bu üçüncü gözü açmak çok zor bir şey tabii ki. Uyuyan insanı gösteriyor. Zaten yani epifiz bezi de, yani pineal gland de normalde uyku düzenini ayarlayan bir organ diyelim. Yani uyuma, uyanma gibi şeyler. Onun için yani bu açıldığı zaman da uyanmış oluyorsunuz. Buna woke deniyor. Woke insanlar. Ya da hipotalamusla da alakalı. Orası da yani ihtiyaçlarımızı belirleyen bir yer beynimizde. Yani yeme, içme, neye ihtiyacımız var. Onun için o kapalı olan epifiz bezini, pineal gland'i açmak için yemenize içmenize de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Onun için işte oruç tutmak falan çok önemli. Ya da ne bileyim işte belli bir diyete bağlı olmanız gerekiyor. Yani yüksek bilgiye sahip olmak için onu açmanız gerekiyor. Onu da işte et yiyerek, işte Cheetos'tur, Doritos'tur yiyerek, televizyon seyrederek, içki içerek, diş macunu kullanarak, GDO'lu besinlerle beslenerek açamıyorsunuz. Yani hem beslenmeyle alakalı hem de uyanmakla alakalı bir göz orası.
Hint felsefesinde Ajna çakrası deniyor ona. O da ayna gibi Türkçesi aslında. Ya da Eye of Horus deniyor. Yani Horus'un gözü. O Horus'un gözü sembolü var ya Mısır'da. Göz böyle altında da şey. Aslında o pineal epifiz bezinin tam görüntüsü o Horus'un gözüne de çok benziyor. Yani normal bilim kitaplarından baktığınızda bunu görürsünüz yani. Sezgi, hayal gücü, netlik. Yani ne istiyorsanız kaynağı orası yani. Hatta bu bir sürü tapınakta da bunun şeyleri var yani. Heykelleri. Mesela Vatikan'ın ortasında kocaman bir kozalak var. Veya papazlar ellerinde asa tutuyorlar. Uçlarında hep böyle kozalak şeklinde şeyler durur. Yani kendi yaratıcılığınızda, yani kendi yaratıcılığınızı, içinizdeki Tanrı'yı bulmak istiyorsanız, bunun farkına varmak istiyorsanız o üçüncü gözünüzü açmanız lazım. Eğer bunu yapamazsanız hayatınız boyunca hikayede de anlatıldığı gibi Pinokyo gibi işte böyle kukla olarak yaşamaya devam edersiniz. Yani bilinçaltınızdan gelen manipülatif etkilerle içgüdülerinizde yaşayan anlamsız <laughs> yaratıklar olursunuz gibi bir mesaj var hikayede. Ya da sorumluluğu elinize alıp aslında hepimiz Tanrı olabiliriz. Çünkü hepimiz dediğim gibi Tanrı bir okyanussa biz de küçük su parçalarıyız yani. Yani hepimizin bir yaratma potansiyeli gücü var. Ama bir şekilde bunu kullanamıyoruz çünkü üçüncü gözümüz kapalı. Pinokyo gibi iplerle kontrol ediliyoruz. Üçüncü gözü açabilirsek dediğim gibi tamamıyla Tanrı'yı görüyoruz ve mekanik bir robot olmaktan kurtuluyoruz. Şimdi hayatı boyunca da karşılaştığı olaylara baktığımız zaman da Pinokyo'nun yani hep öyle hep ona o gerçekten olması gereken insandan uzaklaştıran şahsiyetlerle karşılaşıyor Pinokyo. Tıpkı bizim hayatımızda da olduğu gibi yani. Ne zaman böyle bir içimize dönsek, ruhani hayatımızı beslemeye çalışsak hep böyle bizi o yoldan çıkarmaya çalışan insanlar çıkar karşımıza. Mesela kötü arkadaşları oluyor işte bu kediyle tilki gibi İkizler Burcu'nu sembolize eden yerde. Mesela yalan söyledikçe burnu uzuyor. Ondan sonra işte bir peri geliyor. Onu gerçek bir insana çevireceğini söylüyor. Sonra oyuncaklar dünyasında, aleminde bir kapana sıkılıyor. Orada mesela eşeğe dönüşüyor. Mesela Metamorfoz, Golden Donkey diye bir kitap var. Bayağı inisiyasyon okullarında okutulan önemli bir kitap. Orada da mesela altın eşek diye bir sembol var. Yani o eşeğe dönme durum da var. Simya gibi yani. Hep böyle bir aşamadan geçiliyor. Neyse.
Sonra bir sirke giriyor Pinokyo. Ondan sonra tekrardan kukla oluyor. Ondan sonra onu yapan adamı Geppetto'yu aramaya gidiyor. Onun bir deniz canavarının karnında olduğunu öğreniyor. Onu oradan kurtarıyor. O deniz canavarı da Leviathan falan deniyor. Neyse. Sonra da peri onu gerçek bir insan haline dönüştürüyor. Aslında o deniz canavarının kalbinden kurtardığı yer yay burcunu neden sembolize ediyor? Çünkü yay burcunda güneş ölüyor. Sonra tekrar doğuyor. Aynı kurtun kalbinden anneannesini çıkarması gibi kırmızı başlıklı kızın. Çünkü yay burcundan sonra güneş tekrar kuvvetlenmeye başlıyor. İsa'nın ölümü tekrar doğması gibi. Yani hepsi sembolik, alegorik durumlar. Peri de oradaki yani onu gerçek bir çocuğa dönüştüren peri de bizim koruyucu meleklerimizi sembolize ediyor. Aslında hepimizin bir o atalardan mı kalma diyelim artık yani. Başka alemlerden bizi yönlendiren, koruyan meleklerimiz var. Tabi bunlar bazen kötücül etkiler yapan varlıklar da olabiliyor. Ama işte o üçüncü gözümüzü açtıkça bunlarla iletişimimiz de daha kuvvetli hale geliyor. Yani bunlar her zaman diğer alemlerden bize yardımcı olmak için gönderilen insanlar. Aslında burada da yani benim <laughs> abonelerim aklıma geliyor. Yani bana yardımda bulunan insanlar mutlaka belki başka hayatlardan hele birkaç tanenizle yani çok sıkı bir gönül bağı hissediyorum. Neyse. Yani burada verilmek istenen mesaj da bilinçaltımızdaki korkularla yüzleşip cesur tavırlarla hareket edersek ödüllendiririz mesajı. Bunun için de tabii kötü insanlardan ve yalan bir dünyadan uzak yaşamamız gerekli olduğu söyleniyor. Yani yalan söylemekten veya yalanı yaşamaktan kurtulmamız gerekiyor. O da yalan söylediği zaman burnu uzuyor. Veya yani sizi yalanlara çeken şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Mesela içki içip sarhoş olmak, işte bu sirk kültürü içinde illüzyonlarla aldanma gibi şeyler. Yani etraf böyle tilkiler ve kedilerle dolu gibi gerçek dünyada da. Yani böyle gerçeği görmek istemeyen, o uyku halinden uyanmak istemeyen o kadar çok insanlar var ki siz uyanmak isterseniz, doğru bir şeye doğru yönlenmek isterseniz sizi aşağı çekmek isteyen insanlar. Hadi gel boş ver saçmalama işte komplo teorileri bunlar diyen böyle boktan insanlarla dolu etrafımız yani. Sizi yani uyanmaya çalıştıkça uyku dünyasına çekmeye çalışan insanlar. Sizi dalga geçerler, işte dışlarlar. Yani Ne kadar dışarı çıkıp böyle insanlarla bir araya gelmeye çalıştıkça bunu çok daha fazla görmeye çalışıyorum. Maalesef yani yaşadığımız kültürle alakalı. Yani devamlı içeyim, sıçayım, keyif alayım. Bir de böyle yazlık bir yerde yaşıyorum zaten yani. Şimdi bir de böyle Almancılar falan var aşağıda. Yani Almancılara karşı hiçbir şeyim yok tabii ki ama yani gerçekten böyle de bir durum var yani. Yani <laughs> o kadar iğrenç gözüküyorlar böyle şişko gibi. Devamlı yiyorlar. Devamlı böyle yani. Orada bütün kış Almanların götünü yalayıp burada böyle artistlik yapmaya çalışan falan insanlar yani. Kesinlikle Almancılara karşı bir şeyim olduğundan söylemiyorum ama hani böyle bir kültür içinde yaşıyoruz yani. Yani hiçbir otantik bir şey yok. Neyse çok uzatmayayım tabii ki. Nasıl bağlayalım? Yani vücudun ışığı ya da ışığın merkezi dediğimiz yer üçüncü göz. Yani böyle sürekli söylenen, devamlı şikayet eden, her şeyin negatif tarafından bakan insanların o üçüncü gözü karanlık. Ne kadar onu açmışsanız, ne kadar frekansınızı yüksek tutuyorsanız, hayata olumlu tarafından bakıyorsanız da üçüncü gözünüz o kadar aydınlanmaya yakın demektir. Çünkü bu tip insanlar Tanrı'yı içinde hissederler. Yani iyi bir hayat yaşamak istiyorsanız bu tip karanlık insanlardan uzak durmanızı öneririm. Çünkü sizin de ışığınızı söndürürler. İşte geçen gün bir aşağı indim. Uzun zamandan sonra bir halkın arasına karıştım. Gerçekten <laughs> ışığım söndü yani. Bir de tabii yani yükselmek istiyorsanız Pinokyo gibi higher self'e, yüksek kişiliğinize aydınlanmak istiyorsanız <coughs> öz disipline, kendinizi tanıma, öz bilgiye yani kendinizi tanıma becerisine diyelim ve irade gücüne ihtiyacınız var. Bunun için de disiplin gerekiyor tabii. Disiplin de aslında disciple'dan geliyor yani. Disciple mürit demek. Yani muradı olan insan demek. Yani bir muradınız varsa ona ulaşmak istiyorsanız disiplin içine girmeniz lazım. Ama bunu yapmak için de birine bağlanmanız falan gerekmiyor. Yani bağlanabilirsiniz ama ben her zaman kendi araştırmanızı kendiniz yapmanız taraftarıyım. Ve size fayda sağlamayan, sağlıksız kişi ve olaylardan uzak durduğunuz sürece yükselme ihtimaliniz, üçüncü gözünüzü açma ihtimaliniz her zaman var diyebiliriz. Yani sonuç olarak bütün bu hikayelerin böyle bir ezoterik bir altyapısı var. Bütün peri masallarının. Ve gerçek mesajı almanızı çok fazla istemiyorlar. Şunu da söyleyeyim, yani yeni bir çağa giriyoruz. Yani kuvvetli bir spiritüel savaş var aslında. Ne kadar farkındasınız bilmiyorum. Bu böyle silahlarla yapılan bir savaş değil yani. Düşüncelerle yapılıyor. Yani Yani düşünceler de şöyle yani. Mesela televizyon açıyorsunuz, internet mesela sürekli getir, getir, hemen getirsin, baklava getir, kebap getir, maçlar var işte, festivallere git, hayat süper. Yani devamlı böyle bir sizi o üçüncü gözünüzü açma disiplinden uzak tutmaya çalışan bir ortam var etrafta. Yani ne oluyor sonra? Getiriyorsunuz, onu süper yiyorsunuz böyle Almancılar gibi, sonra bitiyor. Maçı seyrediyorsunuz, bitiyor. İçki içiyorsunuz, bitiyor. Hepsi bitiyor yani. Ondan sonra boktan hayatınıza geri dönüyorsunuz yani. Onun için ruhunuza sahip çıkmanız önemli bence. Çünkü yani bu savaşı iyiler kazanırsa, ki öyle olacağı kesin. Sadece süreç ne kadar olacak onu bilmiyorum. Çünkü bir de karşıda bayağı demonik bir şeytani kitle var. Çok aydınlık, egodan uzak, sevgi dolu bir çağa giriyoruz gibi gözüküyor. Ya da en azından böyle bir çağa vaat ediliyor yani. Bunu da yapabilmek için işte mümkün olduğu kadar merkez medyadan uzak durmak, televizyondan uzak durmak. Hep söylüyorum, televizyon seyretmek üçüncü gözünüze siyah boya atmak gibi bir şey yani. Aklımıza sahip çıkmak, kimsenin sizi aşağıya çekmesine izin vermemek, sağlıklı yaşamak, inançlı olmak önemli şeyler gibi gözüküyor. Çünkü düşmanın bundan ödü kopuyor yani açıkçası. Devamlı sizi işte korkutmak, endişeye düşürmek, ümitsizlik vermek için frekans yayıyorlar. Nasıl yapıyorlar? İşte aşılar, hastalıklar, savaşlar, terör, ekonomik zorluklar hepsi üretilmiş suni şeyler aslında. Yani hiçbir şey sizi yıkamaz normalde. Ama işte sizin de birazcık çaba göstermeniz gerekiyor. Neyse, konuyu çok dağıttım tabii ki. Yani Pinokyo'da aslında anlatılmak istenen ana tema o alt kişiliğimizden, yani robotluktan, mekaniklikten, kuklalıktan çıkıp yükselmek, aydınlanmak, içimizdeki Tanrı'yı keşfetmek ile alakalı bir <laughs> mesaj. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.